Merhaba arkadaşlar. Web tasarımı dersimizde etkileşimli web sayfaları yapmak için kullanacağımız form elemanlarından bugün DropDownList ve list box elemanlarıyla devam edeceğiz. Elemanımızı eklediğimizde diğer adı açılır liste olarak ifade edilen bu elemanımıza istediğimiz değerleri yükleyerek kontrolünü sağlayabiliyoruz. Eğer eklediğimiz elemanın üzerinde ilişkisiz şeklinde bir ifade varsa bu elemanın veri tabanına bağlanabileceğini ve oradaki bilgileri kendi üzerine yükleyip istediğimiz yerde kullanabileceği anlamına geliyor. Dropdown listemizle ilgili bir örnek yaparak devam edelim. Elemanımıza değer yüklemek için bunu kod kısmıyla da yapabiliyoruz. Tasarım kısmıyla da yapabiliyoruz. Öncelikle tasarım kısmında değer yükleyerek devam edelim. Öğeleri düzenle seçeneğine tıkladığımda ekle kısmından örneğimiz mevsimler örneği olsun. İlkbahar. Eğer value kısmına bir değer yazmazsak varsayılan olarak text'te yazdığımız ifade value kısmına aktarılıyor. Burada value kısmı kaynak kod kısmında yazacağımız kodlama kısmında kullanacağımız komut değeri. Value'sine göre ifade yazacağız. Bunun yazımının kolay olması için veya farklı bir şekilde yönlendirme yapmak için value'sini kendimiz belirleyebiliriz. Veya aynı bu şekilde de kullanabiliriz. Enabled kısmı aktif olduğunu ifade ediyor. Selected kısmı bu değerin ilk başta seçili gelme özelliğini gösteriyor. Diğer değerimizi ekleyelim. Value kısmına dokunmayalım. Yine aynı kalsın. Diğer ekle dediğimde evet, 4 tane değer ekledik. Burada eklediğimiz değerlerin önünde duran sayısal ifadeler bunun değerlerimizin indeks numaralarını gösteriyor. List box'ta eklediğimiz veya drop down liste eklediğimiz değerler diziye yüklenen değerler gibidir. Her birinin belirli indeks adresleri vardır. Bu adreslere göre de komut işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Tamam dediğimde değerler şu anda yüklenildi. Devamında bir tane buton ekleyelim. Butonumuzun adı seç butonu olsun. Bir de label ekleyelim. Label'ımızın ekranda label yazısını görmek istemediğimiz için text kısmından label yazısını siliyorum. Sadece ID'sini kullanacağız. Dropdown liste seçtiğimiz değerin label'da gösterilmesini istiyoruz. Bunu butona tıkladığımız zaman olmasını istediğimiz için butonun içerisine kodumuzu yazacağız. Butonumuza çift tıklayarak kod kısmına giriyorum. Butonun click olayında olayımız şu şekilde olacak.
Label 1 nokta text'e eşittir dropdown list 1, ID'sini değiştirmedik. İlk eklediğimiz dropdown listin ID'si dropdown list 1 olarak atandı. Nokta seçili olan değerini yazdıracağız. Selected value de olabilir. Selected item nokta text olabilir. Burada value değerlerini değiştirmemiştik. Selected value diyebiliriz. Noktalı virgülle bitirdiğimizde dropdown listin seçili olan value'sinin değerini label'da yazdır dedik. Komutumuzu çalıştırdığımızda dropdown listimizden herhangi bir mevsimi seçip seç butonuna tıkladığımızda label'da seçtiğimiz değer gösteriliyor. Aynı örneğimizi buton kullanmadan sadece dropdown liste seçme işlemini yaptığımız anda göstermesini istiyorsak şu şekilde kullanabiliriz. Bunun için butonumuzu siliyorum. Dropdown listimizin üzerine bu kez çift tıklayarak kodumuzu yazacağız. Olay bunda seçme işlemi gerçekleştiği anda olacağı için üzerine çift tıklayarak kod kısmına giriyorum. Bu kez butonumuzu silmiştik. Butonumuzu sildiğimiz için butonumuzla ilgili olan bu bloğu buradan kaldırmamızda fayda var. Bunu komple siliyorum. Dropdown listin selected index changed olayında durum çalışacak. Bu kez yine aynı label 1 nokta text eşittir. Bunu bir cümlede de yazabiliriz. Örneğin seçtiğiniz mevsim eşittir. Devamında artı parametresiyle dropdown list 1 nokta selected. Bunu bu kez item'la yapalım. Selected item elemanlarının içerisindeki seçili elemanın text'ini yazdır dedik. Noktalı virgülle bitirdiğimde label'ın içerisinde seçtiğiniz mevsim eşittir dropdown listin seçili değerinin text'ini yazdır dedik. Çalıştırdığımızda mevsimi seçtiğimizde şu anda yazdırılmıyor. Bunun sebebi şu: dropdown liste değer değişikliği olduğu anda bu ifadenin server'a postalanması, post edilmesi gerekiyor. Bunu yapan elemanımız buton elemanıydı. Buton tıklandığında genel kullanım amacı olarak sayfayı postaladığı için direkt özellik çalıştı. Ama buton dışındaki bir elemanda bu özelliğin çalışmasını istiyorsak Elemanımızın üzerine tıklayıp özellikler kısmından Auto Postback'ini true yapabiliriz. Ya da diğer bunu yapacağımız yer, yine üzerine tıkladığımızda değer ekleme kısmında Auto Postback'i etkinleştir seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Auto Postback dediğim gibi eleman üzerinde bir değişiklik olduğu anda olan bu değişikliği server'a, sunucu kısmına postalıyor ve orada bu yorumlanıp tekrar geriye yorumlanmış şekilde gönderildiğinde çalışmış olacak. Özelliğimizi aktif hale getirdikten sonra tekrar çalıştırdığımızda, evet, sayfamız Auto Postback özelliğinin aktif olmasıyla sunucuya gönderildi. Yazdığımız kod yorumlanıp dropdown'da seçtiğimiz anda kodumuz çalışmış oldu. Dropdown liste kod kısmından eğer değer yüklemek istiyorsak onu da şu şekilde gösterelim. Yeniden bir dropdown list elemanı ekliyorum. Bu kez içerisine kaynak kod kısmından değer yüklemek istiyorum. Bu kez sayfamızın kendi page load yüklenme ekranında bu kodu yazacağım. Elemanın üzerine tıklandığında yüklenmeyecek. Sayfa açıldığında yüklenmesini istiyorum. Onun için sayfamın herhangi boş bir yerine çift tıklayarak ana sayfa yükleme bloğunun içerisine geliyorum. Burada sayfa ilk kez yüklenirken bu olay gerçekleşeceği için sayfanın postback olayında çalışmaması gerekiyor. Önce normal şekilde yazalım, sonra postback olayını orada görelim. Dropdown listemize bir döngü içerisinde il plakalarını yükleyelim. For int i eşittir 1'den başlayacak. Noktalı virgül i küçük eşittir 81'e kadar noktalı virgül i artı artı. Döngümüz 1'den 81'e kadar dönecek ve her döndüğünde dropdown listin içerisine o değeri yüklemek istiyoruz. Dropdown list 1 nokta items elemanlar nokta add parantez içerisinde hangi elemanı yükleyeceksek o i'yi yükleyeceğiz. Noktalı virgül. Burada yüklenebilecek olan elemanın tipi string olması gerekiyor. Biz burada i'yi int olarak belirttik. Dolayısıyla buradaki ifadenin tür dönüşümü şeklinde string'e dönüştürülmesi gerekiyor. Bunu da yine değişkenimizin devamında nokta diyerek toString ifadesiyle ve boş parantezini ekleyerek string'e dönüştürmüş oluyoruz. Şu anda sayfa yüklenme esnasında dropdown listemizin içerisine sayısal değerler yüklendi. Dropdown 2'yi kullanacağız. Çalıştırdığımda Değerlerin yüklendiğini görüyoruz. 1'den 81'e kadar yüklendi. Şimdi burada sayfamız her postalandığında bu değer tekrar tekrar yüklenecek. Şu anda bir tane 81'e kadar yüklenmiş değer var. Örneğin sayfamızı postalayalım. Bu drop down list birimizin auto postback özelliği açıktı. Bir değer seçtim. Başka bir değer seçtim. Sayfam sürekli postalandı. Bu kez geldiğim zaman 81'den sonra tekrar yüklenmiş ve tekrar sayfa kaç kere postback edildiyse o kadar yüklenmiş. Onun için sayfamızın postback edilmediğinde, yani ilk defa yüklendiğinde bu komutun çalışmasını istiyorsak bunun içerisine şu ifadeyi koymamız gerekiyor. Eğer page nokta is postback, bu şu demek, sayfa postback olduğu zaman çalışacak. Biz olmadığında bunun çalışmasını istediğimiz için önüne olumsuz eki olan ünlem işareti koyuyorum. Ve dalgalı parantez içerisinde bu komutlarımı bunun arasına aldığımda bu şu demek, sayfa postback olmadığında, postback olmaması demek sayfanın ilk defa yüklenmesi anlamını içeriyor. Dolayısıyla sayfa ilk defa yüklendiğinde drop down listin içerisine bilgiler yüklenecek ve postback olduğunda if'in içerisine girmeyeceği için yükleme işlemi olmayacak. Bu haliyle baktığımız zaman şu anda 1'den 81'e kadar yükledi. Sayfamızı postalıyorum. Her postaladığımda tekrar gelip baktığımda tekrar yükleme olmadı. Çünkü sayfa postalanmadığında, ilk defa yüklendiğinde bu komut çalışacak. Yükleme işlemi gerçekleşmiş olacak. Dropdown listemizle ilgili pek çok örnek yapabiliriz. Dropdown listin genel kullanımı hakkında fikir sahibi olmuş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.